Sayın Başkanım kolay gelsin. Evet, iftar saati geldi. Siz de yemek veriyorsunuz. Neler diyeceksiniz başkanım bu çadırla ilgili, Ramazan'la ilgili?
Vallahi şu anda görüyorsunuz. Allah'a şükür bereketli. Öyle tahmin ediyorum çoğunluğu öğrenci değil mi? Öğrenci, öğrenci. Bundan ben belediye başkanı olarak fevkalade mutluluk duyuyorum. Yani öğrencilere hizmet etmek de bizim için ayrı bir kıvanç kaynağıdır. E, mağfiret ayı, rahmet ayı, dayanışma ayı, fakirlerin, yoksulların sevindiği bir ay, Kur'an'ın indiği bir ay, Kadir Gecesi'ni bünyesinde barındıran bir ay. Dolayısıyla bu ayı iyi değerlendirmemiz lazım. Bu değerlendirmelerimizin içerisinde de yaptığımız işte bu faaliyetlerden birisi de bu.
Sayın Başkanım, batıda havalar çok sıcak ama Erzurum'da çok da serin. Neler diyeceksiniz?
Ya o Rabbim öyle takdir etmiş. O bizim elimizdeki bir şey değil. Bunda bir şey söyleyemeyiz biz. O Rabbim öyle dilemiş. E yani e, bizim zaten şehrimiz serindir. Yani ora gibi değil. Orayla kıyaslamayalım. E, şu anda hamdolsun biz de memnunuz. Şu anda sıkıntımız yok. Rabbim bizi Ramazan'a nasıl kavuşturduysa şimdiden bayrama ve Kadir Gecesi'ne Rabbim kavuştursun diyor. Herkesin bayramını, Ramazan'ını şimdiden tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Kolay gelsin diyoruz.